Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Prototype ikiye devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Mafya Kurtlar Vadisi serisini bitirdim. Final bölümü yayınlandı dün. Yani böyle emin konuşuyorum, bol kesede sallıyorum da bunu da önceki, yani bunu Mafya'dan önce yayınlıyor olabilirim abi. <laughs> Benim işim belli olmaz. Yani Mafya Kurtlar Vadisi bitti arkadaşlar. Ee, onun üstüne demiştim size zaten. Sonrasında Prototype iki serisini komple bitireceğim. Bu çok iddialı oldu biraz. Bayağı iddialı oldu baba. Prototip'in çünkü daha çok başlarındayız. Ama bitirmeye özen göstereceğim. Emin olun gelebildiği kadar seri gelecek.
All right, Father. So how'd you get over to the green zone anyway? All the bridges are out.
Not the air bridge. Blackwatch flies transport helicopters between the zones. I bribed one of their pilots to take me aboard.
I'm not much for bribing. Think I'll just body snatch some poor sucker and steal a seat. Be seeing you real soon, Father.
Şşt dayı, dayı.
You take care.
Ananı! Lan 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 abi lan tutun lan tutun lan. Telefon gitti baba. Evet, consume uh, vehicle commander as you can, as you can. <laughs> Yok, so you can. As you can diye bir şey yok. Uydurmayalım. Baba Commander'ın elbisesini alacağız. Hazır mısınız? Commander'in elbisesini alacağım. Merhaba askerler. Merhaba. Rahat olun. Hmm, asker. Baba şunu alalım direkt. Aa. Lan oğlum izlemeyin lan. Aa yok abi, bu hala izleniyor. Oğlum izlenmeyin bir lan. Oğlum niye izleniyor bunlar? Ben ben niye şüpheliyim ya? Ben neden şüpheliyim baba? Commander, Commander. İzlemeseniz ne olurdu? Oğlum burada hep asker lan. Bu beyaza düştüğü an almamız lazım arkadaşlar. Hadi la bir beyaza düştü artık la Commander'la.
Tickets, please.
Tamamdır.
Thank you.
Biletler lütfen.
This is Air Bridge Dragon one one.
Teşekkürler.
We are preparing for liftoff. All passengers report immediately to the helipad. Thank you.
Dragon one one, this is, uh, Sergeant Jenkins.
Geldik. Aa. Böyle mi abi? Ha anladım. Bölgeler arası böyle seyahat ediyoruz. Köprüler kapalı çünkü arkadaşlar. Anladınız değil mi siz de? Böyle seyahat ediliyormuş. Helikopterlerle baba. Aa bakın. Çok ilginç. Çok da güzel bir özellik.
Home sweet home.
You live in the green zone?
Evim güzel evim.
Hell yeah, bro. Pretty much all the officers do. And all the Gen Techies.
Gentekiz.
Eh, probably moving us out, though.
<laughs> Yok artık.
Fucking infected are coming in from the red zone tunnels.
Oo, mekan daha karışık lan. Ben yeşil bölge daha güvenlidir diye bekliyordum baba.
What are you talking about?
Lieutenant Riley called in extra troops for some major operations. I just thought, you know, since you One of their go-to guys. We're here for that.
Huh. Might have to crash that party.
Baba yine bize bir olay çıktı. Hep aksiyondan habersiz aksiyon yapıyorum ya. İlginç.
Echo five Sierra, Dragon one one requesting clearance to land. Roger that, Dragon one one, you are cleared for landing.
İnişe izin verdiler. Sağ olun baba. Selam beyler. Heller babanız geldi. Babanıza kucak açın. Evlatlarım benim.
James.
Evet.
All right, I'm here.
Buradayım.
Let's meet up. We got a lot to talk about.
Konuşacak çok şeyimiz var.
You got that right. I'm sending you my location. Be careful, James.
Tamam.
This neighborhood isn't what it used to be.
Don't worry, Father.
Merak etme babacım.
I'll cross at all the lights.
<laughs> Doğru valla. Oğlum biz Heller'ız lan. Uça uça geliyoruz baba. Burada mı yaşıyormuş peder artık?
What you got?
This way. Here, take a look.
Bakayım neymiş baba?
The first outbreak of the virus started at Penn Station. Then, one year later, the second outbreak. One of Athena's contacts broke it down. Airborne vectors, waterworks, every kind of viral transmission route.
Okay, we don't have time for this. Mercer's...
There!
You're saying the second outbreak started in the exact same place as the first?
Look.
Üü. Kuvvete bak baba adamdaki. Bak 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 bak. Oha. Oğlum. Virüsü yayan buymuş lan. Vay şerefsiz. Sen öldürdün demek bizim ailemizi.
He killed them, Father. Maya and Colette.
I know.
Bittin oğlum sen.
Find out what he's up to. Put a stop to it. And then I'ma smash his fucking pretty face.
<laughs> Vallahi yapacağım bunu.
Okay, but, but, but where do we start? I have, uh, I have nothing. Athena has nothing. We'll rocket through their power structure. Why, Sabrina Galloway is already in line for C F O.
Sabrina Galloway. She's a plant. Mercer's got her spying on Gentek.
Yes, I know that name. Here, Sabrina Galloway, Gentek C F O. Blackwatch is holding a security briefing about her later today.
Where?
Canını okuyacağım bayan.
There. I just sent you the coordinates for Galloway's security briefing.
Gönder bakalım.
Great. It's a Blackwatch base.
Hemen gidiyoruz.
Good thing I still got my Sergeant Jenkins disguise.
<laughs> Vallahi. Hala bu kostümümüzün olmasına memnunuz. Sonuçta Blackwatch'ın baba, açılın. Uçan Blackwatch. Oo.
Welcome to the Green Zone. I'm Sergeant Salvatore. When does the briefing start? It's been postponed. Infected are overrunning the military in this area. Heavy civilian casualties. H Q wants it unfucked. Uh, okay. Cottonmouth two two is ready for your command.
Eyvallah bebeğim. <laughs> Oh.
When you're done, get back here ASAP for the briefing.
Tamam.
Happy hunting, soldier.
Sağ olun bakalım. Hijack. Dismount ne lan baba, olur mu anasını satayım.
James, are you at the briefing?
I can't talk now, Father. If I don't blow shit up like a good little soldier, I'm never gonna get into that briefing. Talk later.
Aa zormuş lan şeyi kullanması da abi.
Copperhead two two, rendezvous with Copperhead two one at the A O.
Hadi gidelim gençler.
Move out.
Tamam geliyorum. Allah Allah, tank sürüyoruz lan. Çok iyi abi.
Hey, two two, let's pop these crazies. What do you say?
Ayıpsın. Ulan. Ulan acımam namussuzlar.
Kodiak two one, this is... Copperhead two actual, this is Copperhead two two.
Çekilin bakayım lan, ezileceksiniz.
Roger that. Rendezvous with the units at the designated A O point.
Ha, infectedleri ez diyor baba.
Weapons at Redcon one.
Ne diyorsunuz, ezeyim mi? Şunlar infected değil mi? Lan onlar sivil mi? Pardon.
Copperhead two actual, this is Grizzly two three. We're taking heavy fire.
Pardon pardon.
There's too many of them.
Geliyoruz.
Roger that. Kodiak two one, can you assist?
This is Kodiak two one.
Geliyoruz.
We're also under attack.
Copperhead two two, full speed to the rendezvous point. You are authorized to clear a path through the civilian traffic.
Tamam geliyoruz. Baba bunlar ne oluyor? Eziliyor direkt. Aa.
Actual out.
Tamam. Alındı anlaşıldı merkez. Anasını belleyeceğim onların.
Shit. Copperhead two actual, Copperhead two two is in the kill zone.
Aha. Baba işte bak, tank dediğiniz böyle olur, anlatabiliyor muyum?
Roger that, Copperhead two two.
G T A'daki gibi değil baba.
You're welcome to site. You're cleared to engage.
Bakın böyledir yani. Tank dediğiniz anasını beller bunun. Oo. Yarantıklar. Bağırmayın lan. Terbiyesizlik yapmayın halkın içinde. Infectedleri ezeceğiz arkadaşlar. Şunları ezelim. Lan oğlum patlatmayın, ben ezeceğim bunları.
three is your distance. Don't let him get too close.
Uaa!
Easier said than done.
Merhaba enfektedler. Enfekted. Infected'in çakma versiyonu arkadaşlar. Allah. Oğlum bırakın da ezeyim lan. Aa. Ovalıyorum ovalıyorum, ezdirmiyorsunuz ezdirmiyorsunuz. Baba tank dediğim budur, anlatabiliyor muyum? Öyle G T A'daki gibi iki şeyde böyle şey yapmaz yani. Ne demek istediğimi siz anladınız. İşte beni de yormayın ya. Ne demek istediğimi çok iyi anladınız. O kadar G T A videosu atıyorum size. Lütfen anladım deyin. Baba çok saçma, anlatabiliyor muyum? Tank dediğin yani öyle bitkiyi mitkiyi tanımaz. Anasını laciverte boyaması lazım.
Bakın böyle. Bak. Bak. Tank dediğim böyle pastırmasını çıkartacak abi. Tankın amacı bu zaten. Oo, enfektedleri benzeyelim de bonus alalım arkadaşlar. Siz hiç bonus almayı istemez miydiniz? Hiç internette bonus almayı arattırdınız mı? Baba selamun aleyküm.
two two, check your sights.
Merhaba.
You're hitting friendlies.
Friendly ismi vuruyorum. Yok be. Pardon baba, bizim do- dostları eziyormuşum ya. Uuu, ne vurdum. Yakaladım, tamam. Baba patlatırım ben bunları, tamam.
two two, we got crossfire here. Watch it, will ya?
Tamam baba, geldik. Al anasını satayım. Al al al. Oğlum kilitlendi lan, sistemler kilitlendi abi. Düşünün artık. Geldim ulan ayılar. Selamünaleyküm beyler. Hallettik, tamam.
Come on. I don't have time to sit here and kill all of you.
Evet. Oha.
two two, you trying to hit us?
Geldik. Geldik lan, daha ne yapalım oğlum? elli kişiye mi saldıralım yani? Bize de bir tane tank var baba. Aa!
Line of fire, I'm gonna come over there and beat your ass.
Tamam tamam. Baba ateşlemeler boktan yani. Vereceğiniz tanka sokayım ya. Boktan yani. Benim yapabileceğim bir şey yok. Baksanıza. Hedeften sapıyor arkadaşlar. Tamamdır. Geliyor lan. Oo, ne vurdum he. Tamam.
Copperhead two two, this is Copperhead two actual. I need eyes on that bridge. Scatter for any hostile activity.
Geldim. Geldim.
Over.
Copy that.
Askerler çekilin. Buradayız. Brawlers'ları öldürelim. Brawlers'lar kim baba? Gelin lan. Ha bunlar mı? Alın lan. Temiz.
All this to go to stupid meeting.
Gebertin. Gebert gebert gebert. Ateş. Evet evet. Oo, ne vurdum baba. Lan oğlum.
Fuck off me, you big pink ugly.
Yaklaşma lan. Seni çirkin.
Copperhead two two, Kodiak two one has sighted a possible infected nest.
Suratsız. Geldim.
Rendezvous at their position.
Geldim.
Copy that.
Alındı, anlaşıldı merkez. Harekete geçiyoruz. Çekil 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 çekil.
All right, let's shut this shit down.
Tamam. Geldik beyler. Oh.
The fuck is that?
You feeling that?
Oha! <laughs> O ne lan?
Shit, we got Hydras in grid four.
Hydra baba.
Shit, we lost Grizzly two three. two two, get in there.
Tamam baba, hallediyoruz. Oğlum tankın canı kalmadı lan. Hallediyorsun da ne hallediyorsun diyorlar baba. Ha onları da patlatabiliyoruz değil mi? Mantıklı baba. O ne lan? Oğlum hareket ediyor bunlar lan. Bunlar hareket ediyor. <laughs> Oha bir dakika. Bunlar hareket ediyor abi. Bunlar niye hareket ediyor ama? Ama çok saçma sizin hareket etmeniz kardeşlerim. Alın lan. Tamamdır baba. Lan vurma lan vurma lan. Oha! <laughs> Oo abi. Tanka bak. Yok artık. Çekilin lan. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Nice job, two two.
Tamamdır.
We'll clean up the rest of this mess.
Mahvoldu oğlum tank.
Copperhead two two, this is Castle. Report to base for briefing, ASAP.
Evet. Anlaşıldı.
About fucking time.
Geleceğim de baba tank patlayacak ya. Tamir edin şunu bir. Anasını bellediler tankın.
Father, I'm on my way to the briefing. Hopefully find out where this Galloway bitch is.
Dönelim şuradan.
Okay, James, listen.
Heh.
The green zone is worse than I thought. We have to do whatever we can to help these people.
Evet ben de fark ettim baba onu.
You shepherd the people, Father. I'll tend to Galloway.
Yani çok felaket küstürmüşler mekanı. Açılın lan. Infected olmayanlar da izliyoruz baba. Hayır. Zombi virüsü var. Siz niye sokaklarda yürüyorsunuz ya? Manyak herifler. Çekilin lan. Çıkalım baba. Tamamdır.
Copperhead two two, enter the compound and change to mission channel thirty-two.
Halledildik.
Roger that.
Anlaşıldı baba.
My name is Lieutenant Clint Riley, call sign Castle. I work for Colonel Douglas Rooks, call sign Checkmate. And if you're hearing this, you also work for Rooks. We've intercepted a communication revealing that two P O Is are moving their operations into the green zone. P O I one is Sergeant James Heller, an escaped test subject. He is armed, extremely dangerous, and is a chief suspect in the disappearance of Doctor Anton Koenig. R O E for Heller are simple. You are cleared hot. P O I two is Father Luis Guerra, a known civilian agitator, vigilante, and terrorist. We believe that Guerra is aiding and abetting Heller, so R O E is the same. Be on the lookout for him. Intel believes that Heller is working his way up Gentek's power structure. A likely next victim is Sabrina Galloway, Gentek's V P of Operations. Rattler three one, you're on security detail. This concludes the briefing. Dismissed.
Baba resmen bize sokup sokup çıkarttılar. Vay anasını satayım. Dostlar ve düşmanlar. Mission completed. Mission dedim lan.
Aha. Heller Evolved. Baba. Evolved yani, anlatabiliyor muyum yani? Hey rahmetinize. Bakalım şimdi neyi vereceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz en son ben canımı arttıracağım. Ne yapayım ya, zırhlar acı mırlar acı. Allah Allah. Fakiriz biz, canımız yok bizim. Aha. Update var. Update diyorum. Upgrade var baba. Bir de kimlik var. Evet. Kim izliyor babacım? Bir boşa düşseniz de alsak ya. Tamam tamam, sakin olun. Tamam. Aldım. Bunu atlıyorum arkadaşlar. Bunları atlıyorum. Bunları çevirmenin bir mantığı yok. Küçük görevler bunlar. Küçük işler için beni yormayın. Aha. Vay babayın rahmetine. Daha iyi kullanıyoruz artık arkadaşlar. Neyse atalım. Bizim işimiz olmaz onlarla. Oradan direkt bölgeye geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok iyi. Artık bölgeler arası seyahat açıldı yani. Düşünün. Arkadaşlar bu black box'ları falan filan, bu yuvaları falan. Aa bakın şunları diyordum. Bunları ben video dışında mı toplayayım, videoda mı toplayayım? Onu yazın, bir sonraki bölüm toplayacağım bunları çünkü. Hani sizin istediğinize göre, istediğiniz gibi yapayım bunları. Bunları video içinde de toplayabilirim, video dışında da. Nasıl isterseniz. Takılın kafanıza göre.
Archival recording, fourteen days ago.
Dinliyoruz.
Colonel Rooks, here's the latest update.
Damocles didn't work at all.
Doesn't appear to have. No, sir.
Damn shame about New York.
Şuraya giriş yapalım abi. Bakalım neymiş bu sefer görev. Evet, giriş yetkimiz kazanılmış baba. Güzel. Bu kimlik çalma olayına hastayım lan abi. Çok güzel.
All units at base India two one, prepare to receive four armored Victors for upgrading.
Dinliyoruz.
Over.
Shit, sending them here?
Destroy diyorsun yani.
That's a big mistake, brah. Heller finds out about this, he'll try to get in and fuck those tanks up.
Vallahi onu yapacağım tam da.
All units at base India two one, armored Victors will be transported to your location. Access to your facility is now restricted to the base commander. Over.
Oo.
Time to find me a base commander.
Base Commander aynen baba.
Look, brah, I don't feel good about those Victors coming here.
Bunları nasıl atabilirim arkadaşlar?
Complaint noted.
Şöyle yaparsam dağılır mı?
Continue as planned. Over.
Whatever. You're the boss, brah.
This asshole says bruh one more time, I'll break his fucking jaw.
Şöyle dağılın beyler.
Well, I do that anyways.
Bunu alalım. Beyler şöyle biraz dağılın. Şunu alayım ben ha. Evet. Oo. İlginç. Babacım selamun aleyküm. Kim izliyor lan? Selamun aleyküm beyler, niye izliyorsunuz lan? Bu Commander'ı almanın bir yolu var mı acaba?
Şayet şunu alırsam arkadaşlar. Bunu da alırız. Evet. Alınmıştır. Hadi girelim içeriye. Demek burada tutuyorlar tankları. Baba geldim.
Keep your eyes peeled. Heller's coming. I know it. Sneaking through the shadows and shit.
Oo çok güzel abi. Bir tank al ve diğer tankı yok etmek için onu kullan diyor. Çok iyi. Oo D N A var. D-, D N A varmış baba. Selamun aleyküm beyler. Bunu aldım. Bu taktik hep işe yarıyor arkadaşlar. Şimdi olayımız şuymuş arkadaşlar bakın. Buna geçiyorsunuz. Hijack. Baba. Buna bindiniz ya.
Oh shit!
Böyle yapıyorsunuz.
Oh shit! It's Heller!
<laughs> Yok artık.
He's here! Heller's inside!
Yok edeceğim sizi. Vurun bana zaten, ben bu tankı yok etmek için uğraşıyorum baba. Aha.
All units at base India two one, this is Red Crown.
Uuu.
Be advised, Orion Phase ones have been deployed to your location.
Orayınlar gönderilmiş arkadaşlar.
Over.
Gönderin Orion'ları. Pek bunların Orion'u iyi değil ya. Baba şunları tarayalım. Oo, Orion'u direkt öldürdüm. Hadi çıkalım araçtan artık. Selamun aleyküm beyler. Beyler ben sıkıldım ya sizden. Buyurun. Allah. <laughs> Oha. Yok artık baba. Temiz.
Base India two one, this is Red Crown. How copy?
Temiz baba.
India two one, this is Red Crown. Radio check. India two one, how copy?
Gittiler kızım gittiler. Ne konuşuyorsun? <laughs> Allah'ım yarabbim. Bu Red Crown da komik adam abi. Komik kadın. Komik hatun kişilik. Tamamdır. Bitti. Oo. Hay temizdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Başarılı. Aham da kimliğini öğrenebiliyoruz arkadaşlar. Aa o ne? Yuva bulduk. Yuva bulduk. Yuvayı yapalım değil mi? Yuva derken şu yani. Bakın şimdi. Selamun aleyküm. Biraderler. Merhaba. Bakın. O değil, o değil, o değil. Alın lan. Tamamdır, ben kaçıyorum abi. Kaç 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 kaç. Strike teamler geliyor. Evet.
Geliyor lan. Okey, kurtulduk. Tamamdır arkadaşlar. Bir şey yapamazlar. Bitti. En fazla turlarlar böyle kafanızda. Yani onun da bir sıkıntısı yok. Bu kadar. Direkt yuvayı dağıttık. Yuva yıkanın yuvası olmaz derler ama. Baba direkt dağıttım. Bakalım burada neler varmış. Bakın mutasyonlar var burada, gördünüz mü şimdi? Bir tane daha burada. Daha bir iki tane sinyal geliyor. Hadi onları yapalım arkadaşlar. Biri ta yukarıda geliyor ama ya. O sıkıntı abi. Şu göreve girelim. Gente'nin göreviymiş baba. Yani en yakında bu var. Bunu yapacağım. Hiç kasmaya gerek yok abi. Sırasıyla. A. Black Box. Black is box. Aha burada gördüm. Hemen de görürüm. Dediğim gibi arkadaşlar bunları video içinde mi yapayım yoksa video dışında mı yapayım? Hani dinlemek ister misiniz yoksa aman boş ver be ne yapalım biz bunları mı dersiniz?
Field recording, fourteen days ago.
Dinliyoruz.
Step clear of that doorway.
Buraya yakın mı abi?
I'm looking for my boyfriend. He was just here.
Şu yakın mı şu görev?
Ma'am, this area is off limits. Step clear or I will fire.
Bak aa güç buldum bakın. Güç derken şunu. Vallahi şunu alırım ben. Upgrade baba. Alalım hemen. Baba bunu ta içeriye mi sokmuşlar lan? Açalım. Serbest. Yaratık serbest beyler. Beyler. Beyler yaratık serbest kaldı beyler. Ne düşünüyorsunuz yaratık hakkında? Selamun aleyküm beyler. Ulan. Şekliniz kime lan? Baba şuna atla, şuna şuna şuna. Ne yaptınız lan? Evet. Merhaba canım. Kolunu da kestik. Baba alalım şunu. Hoppa. Upgrade. Şifa olsun arkadaşlar. Tendrils. Yes. Artık daha büyük. Yes. Bu kadardır arkadaşlar yani. Upgrade dediğiniz nedir ki? Bakın aldık hemen. Şuraya giriş yapalım hemen. Hemen hemen iki kere hemen hemen giriş yapacağız abi. Prototip ikiyi bitirmeye kararlıyım arkadaşlar. O yüzden rahat rahat geniş geniş oynayabiliriz. Aha. Marcella Walsh'u bulmam lazımmış abi.
Marcella Walsh. Marcella?
Marcella.
Not even sure if that's a guy or a chick.
Vallahi ben de bilmiyorum baba. Erkek mi kadın mı? Ne bileyim. Buradaymış ama yakın. Marcella selamun aleyküm canım. Aa aşkım burada. Aşkım dedim ama sana. Şu değil lan.
Şu baba. Ya yemişim, izlerse izlesin ya. Nedir yani abi? <laughs> Allah Allah. Bunun hafızasında önemli bir şey olduğunu sanmıyorum. Tamamdır, bu kadar işte.
Quartermaster, this is Cargo seven niner. I'm delivering the mutagen crates now.
Tamam.
Mutagen. That can't be good.
Mütet Aa, mutajen ne lan harbiden?
Better go see Mister seven niner.
Mutant gen baba. Hemen geliyoruz. Healer olarak geliyorum baba. Selamun aleyküm. Helikoptere engel olacağız. Peki. Lan oğlum nereye düşüyorsun, dur. Saçmaladın healer.
Mayday! Mayday! This is Cargo seven niner.
Ha yine kargo görevim abi ya.
I'm going down!
İğrenç.
Request emergency assistance!
Düştü düştü. Anası ağladı lan. Böyle düşme olur mu oğlum? <laughs> Askerler öldü lan. Aa. Yine abi yine kargo görevi ya. Healer olalım burada. Madem önemli bir şey değil baba. Oğlum ben hızlıyım lan zaten. Benim üstüme hız mı var? Oyundaki bütün hız upgrade'lerini, haz upgrade'lerini açtım. Hem hazlıyım hem hızlıyım baba. Öyle. Bir şeyler topluyoruz baksanıza. Sürekli hareket ediyor içimiz. İçime bir şeyler giriyor doktor bey. Oo, wow. Çok sıkıcı bir görev abi bu. Kuleden kuleye koşuyorsunuz da. Kutu topluyorsunuz da yani. Ne bileyim. Ben biraz işsizce buluyorum bu görevi. Şöyle genişten alalım. Acelesi yok abi. Toplaya toplaya gideceksiniz zaten.
Quartermaster, this is five two, coming up on crash site.
Crash site'e geçseniz ne olacak baba?
Roger that, five two.
Tecavüz ettim. Resmen tecavüz ettim, kalmadı lan. Oğlum bitirdim hepsini. Bundan sonra gelip toplasanız ne yapacaksınız ki? Hadi bundan sonrasını aldınız diyelim, ne olacak ki? Evet.
five two, this is Quartermaster.
Ha daha devam var.
Give me a sit rep. Almost there, Quartermaster. Good, because if you fuck this up, you're getting billed for about thirty million dollars in research.
Evet. Oha. Ne diyorsun? O kadar var mı lan? Baba burada da bir tane gen var ama onu almamız lazım. Aha saldırıya geçtiler arkadaşlar.
Quartermaster, this is five two.
Buraya geri döneriz.
I'm on site, but there's no sign of any containers.
Konteyner yok valla.
Possible, five two. Do another flyover. I'm on my second one now.
Araştır araştır bulursun.
Do a fucking third! Roger that, Quartermaster.
Yok baba yok. Aslında biz yoğuz. Tamamdır.
Sorry, boys. Too fast for you.
Hallettim abi. Geriye dönüp o upgrade'i alacağım. Orada bir tane gaz simgesi gördüm. Tamamlandı. Vaa! Delirdim ulan. Predator upgrade'inden bir upgrade daha. Mutasyon daha doğrusu. Upgrade değil baba. Predator'da neyi açmışız en son? Masterful Strikes bu var. Oo, yüzde yetmiş daha hızlı. yüzde yetmiş beş.
Ee, yok. Düşman yemek daha fazla can veriyormuş. Aslında işe yarayabilir. E, yani en mantıklısı şu an. Burada kutu var. Black box var. Tamam. Baba muhtemelen buralarda bir yerlerdedir ya. Aha. Bula bula gidiyorum lan. Salt Yard Pains. Plains. Pains diye bir şey yok.
Field recording, three hundred fifty-one days ago.
Oha.
Aim.
Guerra. Father Luis Guerra.
Kaç gün önce dedi abi.
Look what's going on.
<laughs> Yok artık.
I'm just trying to get to my office.
I need you to get on the bus, Father.
What? Why? I no.
Everyone gets on the bus.
Baba ne otobüsü lan, ne oluyor? Şurada bir güçlendirmemiz var, evet. Hemen dönüşelim arkadaşlar çünkü şüpheleniyor bunlar biliyorsunuz. Bu dingiller böyle. Baba asker mi bu yine? Merhaba canım. Hazır köşende durmuşsun. Rifle'a. İyi baba. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi prototip seri seri gelecek arkadaşlar. Rahat olabilirsiniz. Aa. Field up. Hemen deneyelim beceriyi. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bacım kusura bakma, ben bu helikopteri alamam. Yok öyle bir şey yani. Yok öyle bir şey. Kusura bakma. Ay alamaz mısın? Peki o zaman biz de gidelim bari başka bir otoparka bakalım yani. Ne diyor değil mi yani? Kızlar alamıyormuşuz yani. Beyefendi otoparka kabul etmiyor arabayı. Ay ne demek kabul etmiyor şekerim. Şimdi ben onu seksi vücudumla bir korkutayım da bak nasıl kabul ediyor yani. Merhaba beyefendi. Ay siz de ayı gibiymişsiniz. Sizden bir etkilendim, bir elektrik aldım. Duyduğuma göre bu helikopteri kabul etmiyormuşsunuz beyefendi. Ne kadar da ayıp. Acaba dudaklarımı böyle büzsem beni acaba yatır, e, e, helikopter acaba buraya yatırır mısınız acaba? Yani helikopter burada kalabilir mi acaba?